Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizdeyiz. Gördüğünüz gibi nanelerim var. Nanelerimi biçeceğim ve onları kurutup hazır hale getireceğim. Öncelikle nanelerimi küçük küçük demet demet halinde bıkçı yardımıyla biçiyorum. Bu şekilde köklerini koparmadan biçtikten sonrasında bunları kurutacağım. Biçmeye devam ediyorum. Nanelerimi topladım. Topladıktan sonrasında büyük bir süzgecim var. Süzgecime koydum. Büyük büyük demet halinde koparmadan topladım. Şimdi bol suyla nanelerimi yıkayacağım. Her yerine döküyorum ki kirleri gitsin. Mis gibi buram buram nane koktu. Nanelerimin suyu süzüldü. Şimdi örtü üzerine serip kurumasını bekliyorum. Nanemi bir tane örtümü serdim. Naneleri üst üste gelmeyecek şekilde örtünün üzerine seriyorum. Güneş görmeyecek. Çünkü güneş gördüğünde naneler kururken simsiyah olur. Bu şekilde parlak, güzel bir şekilde kuruyacak. Kuruduktan sonrasında küçük küçük şekilde ufalayacağım. Evet, serdim, kurumasını bekliyorum. Mis gibi kokuyor. Çünkü bahçemden topladım. Toplanışını da görmüştünüz. Kuruması için en az 4 gün bekleteceğim. Kuruduktan sonrasında tekrardan küçük küçük parçalar halinde ufalayacağım. Tepsim var. Bir tane gördüğünüz gibi şu şekilde süzgecim. Kuruttuğum nanemi süzgecimin üzerine koyuyorum. Yavaş yavaş parmak uçlarından eziyorum. Ezdikten sonrasında sizin de gördüğünüz gibi şu şekilde gösterebilirim. Küçük küçük parçalar halinde dökülüyor. Siz istediğiniz süzgeçte yapabilirsiniz. Bu şekilde yaparsanız daha kolay olur. Şu şekilde hafif hafif sallıyorum. Gördüğünüz gibi üzerindeki iri parçaları kalıyor. Küçük parçalar da altına düşüyor. Diğer adıyla da eleme yöntemiyle de bu şekilde yapmış oluyorum.
Şimdi diğerini de koyacağım biraz daha. Üzerine ilave ediyorum. Tekrar aynı şekilde parmak uçlarımla hafif hafif nanelerini eziyorum. Hazır hale getirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel. Siz de bu şekilde evinizde kendi nanenizi yapabilirsiniz. Mis gibi kokuyor. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.